Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman Can Şimşek. Java serimizi öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün de yeni videoyla karşınızdayım. Bundan önceki videolarımızda if else ve switch case yapılarını öğrenerek koşullu ifadeleri anlamaya çalıştık. Şimdi ise döngüler kavramını anlamaya çalışacağız. Döngü nedir? Bunu konuşacağız. Ve Java'daki iki tane ana olan döngümüz while döngüsü ve for döngüsünde ilerleyen videolarımızda da görmüş olacağız. Bu videoda while'la başlangıç yapacağız. Daha sonra da for döngüsünü öğreneceğiz. Döngüler bizim için çok önemli bir konu. Yine if else ve switch case yapılarında olduğu gibi birçok programlama dillerinde döngüler olmazsa olmaz, neredeyse hepsinde döngüler var olmak zorundadır. Önce şunu bir konuşalım ve netleştirelim istiyorum. Şimdi döngü dediğimizde kafamızda ne çağrışıyor? Şimdi kelime anlamından da çıkartabileceğimiz gibi döngü bir şeyin belli bir miktar ya da sonsuza kadar tekrar etmesi durumu. Peki bizim buna neden ihtiyacımız var? Bu ihtiyacımız olup olmaması meselesini sürekli değiniyoruz. Çünkü programlamada, yazılımda neredeyse bildiğimiz her şey bir ihtiyaçtan doğmuştur. Eğer ihtiyacımız olmasaydı şu anda döngüleri konuşmuyor olurduk. Emin olun ki döngüleri de nasıl ki if else'te şöyle bir örnek vermiştim. Bir oyun programlıyor olsaydınız bir karakteriniz var oyunda ve siz klavyede tuş sağ sol yön tuşlarına bastığınız zaman karakterinizi hareket ettirmek istiyorsunuz. Burada bir şart var, bir koşul var. Bu koşul neydi? Klavyede bir tuşa basılmış olup olmaması durumu ve bunun sonucunda da karakterin hareket etmesini bekliyordunuz ve bunun için koşullu ifadeler olmazsa olmazdı. Haliyle şimdi döngülerde de benzer bir mantık yürüteceğiz. Neden döngülere ihtiyacımız var? Çünkü şöyle düşünün, tekrar eden bir işten bahsediyoruz. Diyelim ki çok büyük basamaklı bir sayıya böyle birer birer sayarak ulaşmak istiyorsunuz. Bunu programa tek tek yazdırmak yerine siz bunu tekrar eden işi yapacak bir aracınız varsa eğer bu aracınıza verip o işi bu araca yaptırabilirsiniz ki ne kadar güzel, bizim Java'da bunun gibi araçlarımız var. Dediğim gibi diğer programlama dillerinde neredeyse hepsinde de döngüler olmazsa olmazdır. Şimdi while döngüsünü önce bir işlemeye çalışalım. Ekranda da gördüğünüz gibi böyle bir yapı var. If else döngüsü sanki if else'e benzer bir yapı var. Çünkü biz ne yapıyorduk? If deyip normal parantezlerimizi açıp içerisine bir şart giriyorduk. Buraya kadar her şey aynı. Daha sonra süslü parantezlerde de kod bloğumuzu oluşturuyorduk. Şimdi başlangıçta her şey aynı dursa da while döngüsü döngü olarak farklı bir iş yapıyor. If else koşullu ifadeydi. O farklı bir işi üstleniyordu. Şimdi biz while döngüsünü, yani while yazıp parantezleri açıp da içerisine bir şart koyduğumuz zaman olay şu demek oluyor. Bu ekranda gördüğünüz meali şu. Siz herhangi bir şart veriyorsunuz ve while döngüsü şunu diyor. Bu şart gerçekleştiği sürece, bu şart sağlandığı sürece ben bu bloğun içerisini çalıştırırım. Ve her defasında iteration diyoruz biz buna.
Türkçe'ye tam karşılığını nasıl çevirebilirim emin değilim ama her defasında, her bir adımda tekrar ediyor. Şimdi biz bunu uygulama yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Ama kısaca özetle bu şart sağlandığı sürece kod yukarıdan aşağı doğru okuyordu dedik. Biz bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Şimdi kodumuz okumaya başladı. While döngüsüne geldi. Varsayalım ki bu şart doğru olsun, tamam mı? Sağlanıyor olsun. O zaman ne olacaktı? Blok çalışacak. Şimdi bu kodun içine geldi geldi. Kodda diyelim ki işte 10 satır bir kod var burada. Ekrana bir şeyler yazdırıyoruz, topluyoruz, her neyse. Şimdi geldi ve en sonuna kadar okudu bunu. Şart hala doğruysa şayet en başa çıkıp, yani bu bloğun içerisinde en başa çıkıp tekrardan okumaya başlayacak. Ve bu şart yanlış olana kadar, sağlanmayana kadar bunu sürekli tekrar edecek. Yani buna biz iteration diyoruz. Yani bu while döngüsünün başından başlıyor, okuyor, okuyor, okuyor. Şimdi bitirdi. Hala şartı kontrol ediyor. Şart eğer doğruysa tekrardan başına geçiyor. Ve bunu eğer şart her zaman doğruysa sonsuza kadar bunu tekrar ediyor. Biz de buna sonsuz döngüler diyoruz. Ve bu da eğer sonsuz döngülerde bilgisayarı yoran bir şey. Genellikle sonsuz döngüyü oluşturmak istemeyiz. Ama bu şekilde, yani bu şekilde while döngüsünün bir çalışma mantığı var. Buradaki açıklamaya bakalım, ne diyor burada? Evet, kod bloğu aynı benim dediğim özeti burada da diyor. While döngüsü bu şart, belli bir şart sağlanana kadar, sağlandığı sürece sürekli çalışır diye burada da İngilizce bir açıklaması var. Şimdi aşağıda basit bir örnek oluşturmuşlar ki biz daha iyi anlayalım diye. Siz bunu anlamaya çalışırken ben de bir çayımı yudumlayayım müsaadenizle. Şimdi integer bir i değişkenimiz oluşturulmuş ve bu sıfıra atanmış. Kontrolümüz ne? Buradaki şart ne? İ'nin 5'ten küçük olması durumu. Ve bakın içeride de i'yi yazdırıyor. System out print ln'le i'yi yazdırıyor. Ve daha sonra da gelip i'yi arttırıyor burada. İşlem ne olur? Eğer biz bu programı çalıştırdığımız zaman ne görürüz? Bir düşünelim. Şimdi i başta sıfırdı. While döngüsünün bu şartına gelip önce şartı bir sağlayıp sağlamadığını kontrol ediyor program. 0 5'ten küçük olduğu için nedir? Burası doğru bir ifade dönecek. Şartımız sağlanmış olacak ve bloğun içerisine gelip çalışacak. Şimdi system out print ln'le i 0 değeri yazdırılıyor ve daha sonra i 1 arttırılıyor. I şu anda 1 oldu ve tekrar while döngüsünün başına geçiyoruz çünkü hala şartımız sağlanıyor. Şimdi 1 ile 5'i kontrol ediyor. Şartımız hala doğru. 1 5'ten küçük olduğu için. Daha sonra 1'i yazdırıyoruz ekrana ve i tekrar artıyor. Böyle böyle devam ediyor. Daha sonra i 4 oluyor ve en son 5 olduğu zaman i şartımız gelip burada tekrardan kontrol ediliyor. 5 5'ten küçük mü? Hayır değil. 5'e eşit. Ve bu yüzden artık bu blokla işimiz bitmiş oluyor. Şart sağlanmadığı için program while döngüsünü atlayarak kaldığı yerden devam ediyor. Hadi biz bunu bir çalıştıralım. Kendimiz burada da daha önceki videoda, switch case videomuzda yaptığımız bir basit bir program vardı.
Oradan kalma. Şimdi biz bu class'ımızı silelim. Bu arada mesela burada bakın bir hata var. Class'lar büyük harfle başlardı. Biz bunu silelim ve kendimiz yeni bir class oluşturalım. Yine main sınıfı oluşturalım. Ve ne yapıyorduk? Alışkanlık olması için psvm diyerek bir main metodu oluşturup metodun içerisine gelip programımızı çalıştırabilir hale getiriyorduk. Ve oradaki örneği kopyalayıp direkt olarak yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi integer i değişkenimiz sıfıra atanmış ve altında da bir while döngümüz var. Gelip programı çalıştıralım bakalım. Terminalde, konsolumuzda ne göreceğiz? Tam da beklediğimiz gibi 0, 1, 2, 3, 4 diyor ve program tekrar while döngüsünün başına geçip 5'i kontrol ettiği zaman, çünkü i değişkenimiz her bir iterasyonda, iteration'da arttığı için her bir defasında kontrol yapılıyor. En son bu şart sağlanmadığı için programdan çıkmış oluyoruz. Kısaca bu şekilde. Peki biz while döngülerini ne gibi alanlarda kullanabiliriz? Biraz da buna kafa yoralım. Çünkü bunlar, verdiğimiz bu örnekler, ben de biliyorum ki aynı yollardan ben de geçtiğim için çok havada kalan örnekler. Yani tamam, ben bir sayıyı böyle sürekli arttırıp ekrana yazdırmakla elime ne geçiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Haklısınız. Şimdi videomuzun başında da şunu söylemiştim. Belli tekrar eden işlerde biz bu döngülerden yararlanıyoruz. Örneğin şimdi 1 milyona kadar, 0 ile 1 milyona kadar olan sayılar arasındaki siz çift sayıları araklamak istiyorsunuz. Çift sayıları ekrana yazdırmak istiyorsunuz. Bunun için bu işlemi kullanabilirsiniz. Bir filtrelersiniz siz bu sayıyı herhangi bir yöntemle ve daha sonra da tabii ki döngüleri kullanmanız sizin için çok akıllıca olur. Normalde işte tek tek gidip bunu yapmak büyük zaman alır. Yahut işte bir hesap makinesi yaptınız. Normalde ne olur? Eğer biz döngüler kullanmasak işte program der ki şu sayıları topla. Siz de gelip iki tane sayı girersiniz ve onun toplamını size verir. Ama ikinci bir işlem yapmak istediğiniz zaman artık program bitmiş olur. Çünkü döngüleri kullanmıyoruz. Program bitti. Burada işte finish diyor, çıkıyor. Niye? Hani döngü bitiyor, çıkıyor örneğin. Siz döngü kullanmasanız kod çalışıyor ve bitiyor. Bu kadar. Ama siz işte sürekli başa dönecek. İşte iki sayı topladım, ana menüye döneyim, tekrardan bu sefer iki sayıyı çıkarayım gibi böyle devam eden tekrarlı işler yapmak istiyorsanız yine döngülerden faydalanabilirsiniz. Bu gibi şeyleri siz de kendi kafanızda canlandırın ve böyle aklınıza eğer bir fikir gelirse onu da açıp IDE'niz üzerinden kendiniz programlamayı yapmaya çalışın. Çünkü en faydalısı sizin kendi deneyip yanılarak öğrendiğiniz şeyler sizin için en kalıcı olacak şeylerdir.
Şimdilik while döngüsünü burada noktalayalım. For döngüsünü öğreneceğiz bir sonraki videoda. Hız kesmeden benimle birlikte bir sonraki videoya geçin. Döngüler burada havada kaldıysa eğer ilerleyen videolarda emin olun hiçbir sorun kalmayacak. Hepsi pekişecek ve işte metotlarla, array'lerle Java öğrenmeye hız kesmeden devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hadi gelin hep birlikte bir sonraki videoya geçelim. Hoşça kalın.